burada. Her yıl 15-21 Ağustos'ta yapılıyor ve 21 Ağustos'ta ateşin üzerinden falan atlıyorlar. Genelde sokakta belli sanatçıların eserleri, müzikler, canlı işte yayınlar, her türlü etkinlik tabii ki gerçekleştiriliyor. Bununla da ilgili ben şimdi size burayı böyle bir göstermek istedim. Bu alanı. Rengarenk her şey. Tabii ki Latin kültürü çok hakim. Dolayısıyla renkler çok güzel. Ben size şöyle biraz göstereyim burayı. Her sokak arasında festivalle ilgili belli küçük etkinlikler ve süslemeler oluşturmuşlar. Mesela burası da böyle rengarenk çiçekler, devasa. Bu benim Barcelona'dayken gördüm. Yani yelpaze olarak da kullanıyorlar, dekorasyon olarak da harika bir şey. Ve çok hoşuma gitmeye başladı burada olduğum süre içinde. Çok güzel duruyor. Yani evde de dekorasyon olarak da çok güzel. Yelpaze olarak da çok kullanışlı. Çünkü hava burada çok çok nemli, inanılmaz sıcak. Yani sıcağı tarif edemem. Buradaki Barcelona veya İspanya sıcağı biraz farklı. Nemi çok yüksek. Biraz da sanki Meksika kültürüyle de esinlenmiş bir şey var burada. Benim gördüğüm sahne mesela akşam canlı müzikler de olacak. Ben de kendimi iyi hissedersem kalabilirim ama gerçekten bugün kendimi çok hasta hissediyorum. Klima sıcak falan. Güneş bayağı çarptı. Burası böyle. Yani Gracia Mahallesi'ne ben bu bölgeye ilk kez geliyorum. Daha çok Sagrada Familia civarındayız. Oraya biraz yakınız şu an. Ve yürüyerek geldim. Yolda tabii ki yürüdüğüm için yürümeyi seviyorum. Çünkü her yerde farklı bir etkinlik karşınıza çıkabiliyor. Bugün de burada festival olduğunu duyunca buraya geldim. Ve burası mükemmel şu an. <coughs> Pardon. Dediğim gibi hastayım yani bayağı bir.
Şifayı kapmışım. Tam karşıda bir sirk görüyorum. Sirk çadırı. Oraya bir gidelim bakalım şimdi. Ama bu arada mahalleleri de kaçırmayalım. Çok güzel ya evler. Yani zaten Barcelona'ya geldiğimden bu yana ben bina seyrediyorum. Ciddi anlamda ya. Böyle bir şey olamaz. Hani yalnızca Gaudi değil. Her şey çok güzel. Bütün binalar, özellikle bazıları böyle saatlerce oturup seyredebiliyorsunuz. Çünkü zaten turistler de öyle yapıyor. Böyle bir şey yani mimari yok. İşleme, sanat, her şey var gerçekten. Sallanıyor olabilir telefon. Gràcia mahallesindeyiz, bölgesinde. Bu bölgede bugün bir festival var. Her sene 15-21 Ağustos'ta gerçekleşiyor. Sokak aralarına daldığınızda festivalle ilgili farklı etkinliklerle, farklı süslemelerle karşılaşabiliyorsunuz. Akşam da canlı müzikler olacak. Kendine özgü bir yer Barcelona. Buraya girebiliyor muyuz acaba? Yoksa biletli mi merak ettim. Giriliyor. Sıkıntı yok. Zaten küçük bir süsleme o da. Biraz önce içinden geçtiğimiz ve fotoğrafını çektiğim, videosunu çektiğim süslemeler gibi. Şöyle. Görünüyor biliyor mu? Güneş vuruyor mu?
The only one who can do that.
Bu da sihirbazlıkla ilgili.
Mira, esto es aquello de la pitón.
Ve böyle devam ediyor. Bunlar sabah erken başlıyorlar, hızlıca da bitiriyorlar.
En la Valencia.
Çok canlı. Buraları da kaçırmamak lazım. Sirkle ilgili her şey var burada. Mesela ilk girdiğimiz yer Beatles'tı. İkinci daha çok gördüğümüz Meksika tarzı süslemeler vardı. Burada da sirk konsepti var.
Había que pagar la entrada, ¿eh?
Herkese selamlar. Burası Barcelona, Gracia bölgesindeyim. Bir festival var burada. Her sene 15-21 Ağustos'ta olan bir festival. Ben de duyunca atladım geldim. Gayet de keyifli. Sokak festivali. Sorulara cevap veriyorum bu arada. İyi. Teşekkürler Baran Tepe. Hangi ayakkabı Baran senin ki göremedim ben. Teşekkürler. Size de iyi pazarlar. Burası çok canlı. Daha karşımıza hangi sokaktan neler çıkacak bakacağız. Ben de böyle zaman zaman canlı yayına bağlanacağım. Ya da tabii ki YouTube kanalımda tamamını yayınlayacağım. TRAVELGODDESS NY olarak Seyahat Tanrıçası TRAVELGODDESS NY olarak kanalımı takip edebilirsiniz. Nermin Yurtoğlu ben. Barcelona'dayım şu an. Herkese selam gönderiyorum. Dediğim gibi bu festivalde size daha farklı etkinlikler karşıma çıktıkça paylaşacağım. Görüşmek üzere.